Jüpiter'in çevresinde yıllardır tur atan Juno isimli uzay aracı, Europa isimli Jüpiter uydusunun bugüne kadarki en yakın ve en yüksek çözünürlüklü fotoğrafını çekmeyi başardı. Fotoğrafın çekildiği andaki mesafe, yalnızca üç yüz elli iki kilometreydi. NASA, iki bin on bir yılında Juno ismini verdiği bir uzay aracını, Jüpiter'e doğru göndermişti. iki bin on altı yılında Jüpiter yörüngesine yerleşen uzay aracı, bugüne dek önemli görüntüler ve veriler göndermeyi başardı. Şimdi ise, bugüne kadarki görüntülerin en önemlisi geldi. Juno, Jüpiter'in yaşam barındırma ihtimali en yüksek uydusu olan, Europa isimli uydusuna hiç olmadığı kadar yaklaştı ve eşsiz bir görüntü almayı başardı. Europa, oldukça ilginç bir yapıya sahip. Öyle ki bu uyduyu çoğunlukla, oksijenden oluşan bir atmosfer kaplıyor. En dış katmanı buzdan oluşan uydunun, iç katmanlarında ise, devasa bir okyanus olduğu düşünülüyor. İşte bu